What is the penalty for leaving the Muslim faith?
To be honest, I cannot back that point up as I'm not.
Dr. Muqaddam, what is the penalty for apostasy?
And before.
We keep coming down this apostasy.
Well, it's highly relevant.
Give
Let me make it clear.
us a quick answer on what is the penalty for apostasy, and then we'll come in the audience point.
If it was an Islamic country, you very well know if it's an Islamic country, then the Sharia is very clear.
Sorry?
Apostasy is dealt with the death penalty.
Thank you. That's all I wanted to hear.
Yeah, well,
And my question is about conversions into and out of Islam.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda da mealcilerin iddia ettiğinin aksine mürtedin katlinin Kur'an'da yazdığını göstereceğim, delillendireceğim. O zaman başlayalım inşallah. İlk ayetimiz Bakara 27. Bakara 27'de Allah'ın ahdini kabul ettikten sonra bozanlar, yani mürtetlerin, yani mürted olanların, bozgunculuk yapanlarının hüsrana uğrayacağını söyler. Ki bu hüsran dediğimiz cehennemdir. Nahl 88'de ise Allah'ın dininden insanları alıkoymak bozgunculuk olarak adlandırılır. Yani Allah'ın dininden alıkoyanlar bozgunculardır ve onların sonları cehennemdir denilir. Maide 33'te ise bu bozguncuların <laughs> cezasının dünyada da verildiğini ve onların öldürüldüğünden anlatılır. Peki Allah'ın dininden alıkoymak nedir? Bunu da tanımlayalım. Bunu da yine Kur'an'dan yapacağız, mealcilerin usulüyle. Burada da delil getirdiğim ayetler Bakara 217, Maide 91 ve Araf 86'dır. Burada kısaca şunlar söylenmektedir. Allah'ın dinine ibadetin engellenmesi, Müslümanların arasını bozmak, Müslümanları inançlarından dolayı tehdit etmek ve dinde çelişki aramaktır. Bunlar Allah'ın dininin çiğnendiğini, Allah'ın dininden insanların alıkoyulduğunu ve bu alıkoymanın cezasının ölüm olduğunu açıkça belirten ayetlerdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.